Caminin hemen yanında bulunan Akçakoca İmam Hatip Lisesi'nin bahçesinde bir pankart asılı. Üzerinde ise şu sözler yazıyor. Umutları biz ektik, tevekküldeyiz. Çünkü tevekkül çalışmanın, gayretin ve sabrın ardından gelen en güçlü teslimiyettir. Bu minare sıradan bir minare değil. İçinde kuşlar için yapılmış özel yuvalar barındırıyor. Tarihi Osmanlı camilerinde sıkça gördüğümüz ama modern yapılarda artık çok nadir rastladığımız o kuş evleri. İşte burada yeniden hayat bulmuş. Minare aynı zamanda bir deniz fenerini andırıyor. Gecenin karanlığında yönünü kaybeden bir gemiye nasıl fener bir yol gösterirse bu minare de gönlünü kaybeden kalplere huzur ışığı olmayı murad etmiş gibi adeta. İçeri girdiğinizde ise bir ibadethaneye değil, adeta bir huzur merkezine giriyorsunuz. Plan şeması Mescid-i Nebevi'den esinlenerek hazırlanmış. Kıble duvarlarındaki geniş cam panellerle Samanlı Dağları ibadetinizi tefekkürle buluşturuyor. Çünkü burada sadece hocalar değil, genç yürekler, İmam Hatip öğrencileri de hutbe okuyor. Düşünsenize, genç bir yürek ilk defa cemaatin önüne çıkıyor. En dikkat çekici özelliği ise ahşaptan oyulmuş mukarnas nişler. Bu yapı gerçekten nadir rastlanan bir güzellik. Kulun Rabbine en yakın olduğu hal secde halidir. İşte bu sebeple secdede çok dua etmeye bakın. Bu bölümde bir köy camisinin o huzur veren sessizliğini, geçmişin izlerini ve aynı zamanda modern bir yapının zarafetini birlikte duyumsuyorsunuz. Ve bu camiden ayrılırken gönlümüze şöyle bir dua düşüyor. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Değerli dostlar, Tevekkül Vakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kocaeli Karamürsel'de bulunan Akçakoca Camii'ni ziyaret edeceğiz. Bu cami çok farklı bir cami. Caminin içini ve dışını sizler için görüntüleyeceğiz. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler diliyoruz. Karamürsel'de yeşilin denizle buluştuğu huzur dolu bir bölgede yükseliyor Akçakoca Camii. Caminin dışına ilk adım attığınızda hemen bir sükunet sarıyor yüreğinizi. Sade ama zarif bir mimari, modern çizgilerle inşa edilmiş duvarlar. Bu sadelikte bile bir tefekkür var, bir teslimiyet hissi. Ana giriş kapısının hemen solunda kadın cemaatin girebileceği ayrı bir kapı yer alıyor. Mahremiyete gösterilen bu hassasiyet bile caminin iç huzurunu dıştan hissettiriyor bizlere. Caminin arka cephesine doğru ilerlediğinizde ise göz alabildiğine uzanan Samanlı Dağları selamlıyor sizi. O yeşillikler içinde yükselen dağlar Allah'ın azametini ve yaratılışın derinliğini hatırlatıyor insana.
Cami şadırvanı adeta doğanın kucağına yerleştirilmiş bir huzur pınarı gibi. Abdest alırken sadece suyla değil, etrafı saran yemyeşil ağaçların gölgesinde, kuşların sesiyle, rüzgarın hafif dokunuşuyla da temizleniyorsunuz. Şadırvan caminin hemen yan tarafında yeşillikler içinde öylesine duruyor ki insanın içinden burada sadece abdest almak için değil, tefekkür etmek için bile oturulur dedirtiyor. Caminin bahçesi sanki bir huzur koridoru gibi. Duvarların ardında çocukların, gençlerin seslerinin yankılandığı okul bahçesine bitişik bir yerde bu cami. Akçakoca İmam Hatip Lisesi ile yan yana duran bu cami hem ilimle hem de ibadetle iç içe. Dışarıdan bakan biri bile burada sadece namaz değil, hayatın bir bütün olarak yaşandığını hissediyor. Caminin hemen yanında bulunan Akçakoca İmam Hatip Lisesi'nin bahçesinde bir pankart asılı. Üzerinde ise şu sözler yazıyor. Umutları biz ektik, tevekküldeyiz. İşte bu cümle hem caminin hem de okulun ruhunu özetliyor aslında. Umudu eken gençlerin yanında tevekkülü kuşanmış bir cami duruyor. Bu pankartın okul bahçesinde bir İmam Hatip Lisesi'nin duvarında asılı olması tesadüf değil. Çünkü burada sadece bilgi öğretilmiyor. Burada inanç, sabır, ahlak ve umut da öğretiliyor. Ders arasında bahçede yürüyen, kitap taşıyan, ezber yapan, bazen gülen, bazen de hayallere dalan gençler. Onlar sadece geleceğin meslek sahibi bireyleri değil, bu toprakların manevi mirasını taşıyacak olan emanetçiler de aynı zamanda. Umutları biz ektik diyorlar çünkü onlar biliyorlar ki her dua bir tohumdur. Her güzel niyet, her çalışkanlık, her sabır bir tohum gibi toprağa bırakılır. Ve o tohumlar bilgiyle, sabırla, gayretle sulanır. Ama ardından gelen cümle daha da derin. Tevekküldeyiz. Yani diyorlar ki biz elimizden geleni yaptık, çalıştık, çabaladık, öğrendik, dua ettik. Ve şimdi sonucu Allah'a bırakıyoruz. Çünkü tevekkül çalışmanın, gayretin ve sabrın ardından gelen en güçlü teslimiyettir. Bu cümle genç yüreklerin dualarla birleşmiş gayretini anlatıyor bizlere. Umudunu yitirmemeyi, hayallerin ardında sabırla beklemeyi, sonucu sadece Allah'tan beklemeyi ve en önemlisi de bir neslin yetiştiğini haber veriyor bizlere. Bilgili, ahlaklı, inançlı ve umut dolu bir gençlik. İşte bu pankart bu okulun ve bu caminin ortak bir duası gibi asılmış bu bahçeye. O gençlerin umudu bu toprağın geleceği, tevekkülleri ise onların en büyük güvencesi. Akçakoca Camii'nin minaresine baktığınızda sadece bir yapıya değil, göğe doğru yükselen bir duaya şahit oluyorsunuz. Bu minare sıradan bir minare değil, İçinde kuşlar için yapılmış özel yuvalar barındırıyor. Tarihi Osmanlı camilerinde sıkça gördüğümüz ama modern yapılarda artık çok nadir rastladığımız o kuş evleri işte burada yeniden hayat bulmuş. Bu minare sadece ezan sesini göklere taşımıyor, aynı zamanda gökyüzünün küçük sakinleri olan kuşlara da birer sığınak sunuyor. Ve işin en etkileyici kısmı şu: Karamürsel bir deniz kentidir. Bu minareyi tasarlayanlar yalnızca ibadeti değil, bu şehrin deniz ruhunu da taşımışlar yapıya. Minare aynı zamanda bir deniz fenerini andırıyor. Gecenin karanlığında yönünü kaybeden bir gemiye nasıl fener bir yol gösterirse bu minare de gönlünü kaybeden kalplere huzur ışığı olmayı murad etmiş gibi adeta. Göğe doğru yükselirken bile biz yalnız değiliz demiş bu cami. Gökteki kuşlar da Allah'ın mahlukudur ve biz onlara da bir yuva olmalıyız diyerek. Bu düşünce sadece bir mimari detay değil, bir vicdan inşasıdır. Cami avlusunda oturabileceğiniz alanlar da mevcut. Sessizce oturduğunuzda bir yandan ezanın göklere yükselişini, diğer yandan kuşların cıvıltısını duyuyorsunuz. Bu seslerin birleşiminden oluşan manevi bir atmosfer var burada. Akçakoca Camii'nin kapısından içeriye adımınızı attığınızda sizi ilk olarak modern bir zarafetle tasarlanmış olan ahşap ayakkabılıklar karşılıyor. Giriş kapısındaki özel işlemeler daha ilk adımda bu mabedin ne kadar özenle inşa edildiğini hissettiriyor içeri girenlere. İçeri girdiğinizde ise bir ibadethaneye değil, adeta bir huzur merkezine giriyorsunuz. Geniş, uzun ve ince camlar. Dışarıdaki ışığı içeriye taşıyan, gökyüzünü yansıtan ve kalbinize ferahlık veren cam paneller. Bu cami öyle bir ışıkla aydınlanıyor ki gün ışığı sadece gözlerinizi değil gönlünüzü de aydınlatıyor. Bu cami öylesine inşa edilmemiş. Her detayı düşünülmüş. Her köşesi özel bir ruha sahip. Plan şeması Mescid-i Nebevi'den esinlenerek hazırlanmış. O sade ama huzur dolu Peygamber Mescidi'nin izlerini burada taşıyor. Ve Karamürsel köy camileri, o mütevazi ama samimi köy camilerinin ruhu bu modern yapının içinde yeniden doğmuş gibi adeta. Köy camilerinde tek kırma çatı olur. Burada ise çatılar çok kırmalı olarak tasarlanmış. Merkezdeki büyük kırma çatı ise adeta gökyüzüne açılan bir pencere gibi. Bu detayıyla de Bursa Ulu Camii'nin mimarisinden izler taşıyor bu mabet. Ferah, iç içe birliğin mimarisi burası. O kadar şeffaf tutulmuş ki bu büyük kırma çatı, gökyüzüyle bağınız hiç kopmasını istemişler. Fakat ışığın içeriye fazla ısı vermesi sebebiyle bu bölüm sonradan örtülmüş. Yine de o göğe açılan niyet baki kalmış. Kıble yönü Samanlı Dağları'na dönük. Evet, bu caminin kıblesi sadece Mekke'ye değil, aynı zamanda doğaya, huzura ve manzaraya da açılıyor. Kıble duvarlarındaki geniş cam panellerle Samanlı Dağları ibadetinizi tefekkürle buluşturuyor. Dağların sükunetiyle secdeye gidiyorsunuz. Camdan süzülen manzara Allah'ın kudretini hatırlatıyor sizlere.
Gönlünüz dua ederken gözünüz tefekküre dalıyor, içiniz huzura kavuşuyor. Akçakoca Camii'nin kalbinde yükselen ahşap minber sadece bir yapı değil, kelamın izzetle yükseldiği, hakikatin dile geldiği bir makam. Aynı zamanda geometrik motifleriyle sanat eserine dönüşen bir yapıda. Ancak bu minberin asıl kıymeti üzerine çıkan seslerde gizli. Çünkü burada sadece hocalar değil, genç yürekler, İmam Hatip öğrencileri de hutbe okuyor. Düşünsenize, genç bir yürek ilk defa cemaatin önüne çıkıyor. Elleri titriyor belki ama dilinde dualar var. Kalbi heyecanla çarpıyor ama sözlerinde Kur'an ayetleri, hadisler ve nasihatler var. Bu minber onların sesiyle yeniden anlam kazanıyor. Bu camide gençler minbere çıkarak sadece hutbe okumuyor, ümmetin geleceğine adım atıyorlar. Her hutbede bir tohum bırakılıyor gönüllere. Belki de bu minberden yükselecek bir ses yarın bir toplumu aydınlatacak. İşte bu yüzden bu minber sadece ahşap bir yapı değil, ilmin, irfanın ve ümmetin umudunun merdiveni gibi adeta. Caminin minberi ahşap işçiliğinin en güzel örneklerinden biri. Geometrik motiflerle bezenmiş, zarif ve gösterişten uzak. Minberin hemen yanında özel bir mihrap bulunuyor. Caminin yönünü belirleyen, kalbin kıbleye dönmesini sağlayan mihrap burada öyle sıradan bir yapı değil. Ahşaptan yapılmış bu mihrapta dikkatli baktığınızda bir incelik, bir sanat, bir dua gizli. En dikkat çekici özelliği ise ahşaptan oyulmuş mukarnas nişler. Bu yapı gerçekten nadir rastlanan bir güzellik. Genelde mihraplar mermerden olur ama burada sıcak bir ahşap var. Ruhunuzla temas eden, size secdenin sıcaklığını hissettiren bir yapı. Mukarnaslar, tavanı andıran iç içe geçmiş süslemeler. Her bir katmanı Allah'a doğru yükselen bir dua gibi. İçine baktıkça bir derinlik hissediyorsunuz. Sanki mihrap sizi içeri çağırıyor. Sadece kıbleye değil, kalbinizin derinliğine yönlendiriyor. Bu mihrap karşısında secdeye vardığınızda sadece alnınız yere değil, gönlünüz de Rahman'ı daha çok hissediyor. Ve bize bir hadisi şerifi hatırlatıyor bu durum. Kulun Rabbine en yakın olduğu hal secde halidir. İşte bu sebeple secdede çok dua etmeye bakın. Bu mihrap secdenin mekanı olmaktan öte huzurun ve teslimiyetin tecelli ettiği bir durak gibi. Mihrabın önünde durduğunuzda sadece kıbleye değil derin bir huzura da yöneliyorsunuz. Mihrabın hemen yanındaki ahşap vaaz kürsüsü ise sözün kalpten doğup kalbe ulaştığı bir kürsü. Yüksekliğiyle değil sadeliğiyle dikkat çekiyor. Geometrik motiflerle bezeli ama gösterişten uzak. Burada konuşulan her kelime, her bir öğüt, bir rehberlik ve bir dua niteliğinde. Hoca efendiler buradan konuşurken sadece bilgi vermiyorlar. Yürekleri yumuşatıyorlar, gönülleri ilmek ilmek işliyorlar. Bazen bir ayetle, bazen bir sahabe kıssasıyla, bazen de ibretlik bir hikayeyle.
Ama her bir söz dışarıdaki Samanlı Dağları'na bakan uzun camların ardından süzülen manzara eşliğinde yankılanıyor burada. Vaaz verilirken dışarıda kuşlar uçuyor, yapraklar sallanıyor. O görüntülerle birlikte sözler kalbe işliyor, kelimeler ayrı bir anlam kazanıyor. Dışarıdan içeri süzülen ışık gibi kürsüden çıkan kelimeler de içeriye nur gibi yayılıyor. Burada vaaz dinlemek sadece bir bilgi edinme değil, içsel bir yolculuğa çıkmak gibi adeta. Çünkü söz kürsüden çıktığında sadece kulağınıza değil, ruhunuza da dokunuyor. Camların arkasında uzanan doğa kelimelerin anlamını büyütüyor. Dağlar, ağaçlar, kuş sesleri hepsi sanki vaazın birer parçası haline geliyor. Caminin içinden dışarıya baktığınızda yemyeşil bir bahçe sizi selamlıyor. Bakımlı, temiz ve huzurlu. Çocukların neşesiyle, kuşların sesiyle dolu. Bahçenin hemen arkasına uzanan yeşillikler ve dağlar ise bu mabedin sadece taş ve ahşaptan değil, doğadan, duadan ve huzurdan inşa edildiğini haykırıyor adeta. Bu camiye emek veren herkese dua ediyorsunuz içinizden. Allah razı olsun diyorsunuz kalpten. Şimdi sizlerle beraber yukarıya hanımlar mahfiline çıkalım. Adımlarınızı attığınız anda farklı bir boyuta geçer gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ahşabın sıcaklığı burada daha da yakın. Adeta zamanla konuşan bir dokunun içine giriyorsunuz. Bu bölümde bir köy camisinin o huzur veren sessizliğini, geçmişin izlerini ve aynı zamanda modern bir yapının zarafetini birlikte duyumsuyorsunuz. Duvarlar bembeyaz. Temizliğin, saflığın, bir ibadet mekanına yaraşır sadeliğin dili sanki. Yere serili masmavi halılar ise sanki bir gök kubbenin altında yürüyormuşsunuz hissini veriyor. Ayaklarınız yeryüzünde ama gönlünüz göğe doğru kanatlanıyor. Pencerelerden dışarı baktığınızda karşınızda yemyeşil dağlar, berrak bir gökyüzü ve kuş sesleri. Doğa içeriye sessizce süzülüyor ve sizi derin bir tefekküre davet ediyor. Sadece bakmakla kalmıyorsunuz, içinizden bir dua yükseliyor. Gönlünüzde bir teslimiyet başlıyor. Buradan aşağıya baktığınızda caminin kalbini oluşturan mihrap, minber ve vaaz kürsüsü gözlerinizin önüne seriliyor. Her biri nakış gibi yerli yerinde, her biri ahşabın sıcaklığı ve manevi derinlikle işlenmiş. O an anlıyorsunuz ki bu yapı sadece taş ve tahta ile değil, niyetle, dua ile ve imanla inşa edilmiş. Ve başınızı biraz kaldırdığınızda yukarıda o çok kırmalı çatıları tek tek görebiliyorsunuz. Karamürsel'in köy camilerinden ilham alınarak tasarlanmış bu tavan, geçmişin zarif bir hatırası gibi size göz kırpıyor. Her bir kırma çatı sanki zamanın farklı bir parçasını taşıyor üstünde.
Gönlünüz geçmişle bugünün arasında bir köprü kuruyor. Bu mahfil sadece kadınların ibadet ettiği bir alan değil, aynı zamanda duyguyla dolu, sükunetin hüküm sürdüğü, dua ile yoğrulmuş bir gönül köşesi. Buraya çıkan bir hanımefendi kendisini sadece bir camide değil, bir sükunet yurdunda, iç dünyasına çekildiği bir Hira'da gibi hissediyor. Kocaeli Karamürsel'de yükselen Akçakoca Camii sadece bir ibadet mekanı değil, geçmişle bugünü buluşturan, mimarisiyle tefekküre çağıran, manzarasıyla gönülleri ferahlatan özel bir eser. Akçakoca Camii bir taş binadan çok daha fazlası. O bir hatıradır, bir niyettir, bir dua yeridir. Geçmişin mirasını bugünün genç dimağlarıyla buluşturuyor ve bu buluşmaya şahit olan her gönül buradan ayrılırken huzurla doluyor. Bu güzel yapıyı gezerken sadece taşları değil, duaları, emekleri, fedakarlıkları ve özellikle de genç kardeşlerimizin bu mekanda sergilediği manevi gayreti gördük. Her hutbede, her ezanda, her tesbihte bu mekanın kalbi biraz daha çarpıyor. Ve bu camiden ayrılırken gönlümüze şöyle bir dua düşüyor. Ya Rabbi, bu mübarek mabedi inşa edenlerden, gönül verenlerden, emek harcayanlardan razı ol. Her taşına alın teri, her köşesine dua sinmiş bu camide edilen bütün ibadetleri dergahında kabul eyle. Kıble duvarından göğe yükselen her niyazı Samanlı Dağları kadar yüce, İzmit Körfezi kadar duru eyle. Ya Rabbi, bu camide sesini ilk kez duyuran genç İmam Hatipli öğrencilerimize ilim, hikmet, basiret ve ihlas nasip eyle. Onları kalplere dokunan, gönüllere umut taşıyan, hakka hizmet eden alimler zümresine dahil eyle. Minbere çıktıklarında Peygamber Efendimizin izini taşıyan sözleri sarf etmeyi onlara nasip eyle. Bu camiyi sadece taş değil, sevda ile yoğuran tüm kullarına rahmet eyle. Bu mekanda edilen dualar gibi bizim dualarımızı da kabul buyur. Kalplerimizi buradaki huzurla doldur. Bizi bu ferahlığın gölgesinde daim eyle. Amin. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Kocaeli Karamürsel'de bulunan Akçakoca Camii'ni ziyaret ettik. Caminin içini ve dışını sizler için görüntüledik. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Tevekkül Vakti YouTube kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki cami videolarında görüşmek üzere. Selam ve dua ile.